Merhaba arkadaşlar, bugün size Mobizen'i tanıtacağım. Bir önceki videomda sesim çıkmamıştı. Neden çıkmamıştı? Çünkü telefonun sesi kapalıymış arkadaşlar. Neyse, bugün rahat rahat Mobizen'i tanıtacağım. İki tane de oyun önereceğim arkadaşlar. Evet. Öncelikle Mobizen'e girerken önünüze şeyler, e-postalar geliyor. Telefonunuza kayıtlı. Facebook e-postanız olsun. Sonra Gmail falan olsun. Bu sadece Android'e yapılmış bir sürümdür arkadaşlar. Ben de diyorum ki neden ses yok? Sesi kapalıymış telefonun. Ama yo, ilk baktığımda vardı. İlk denedim, ses vardı. Ha yoktu. Yoktu pardon. Ses yoktu arkadaşlar. Şuraya bastığınızda, record screen yazan yere bastığınızda arkadaşlar, videoyu kendisi otomatik olarak başlatmıyor. Şu gördüğünüz M. Buradan şu en üstten başlatıyorsunuz. En üstün bir altında da screenshot'u alabiliyorsunuz arkadaşlar. Altında da ayarlar var. Ayarlara geldiğimizde şimdi bunun görünürlüğünü ayarlayabiliyorsunuz şu M'nin. Bakın şöyle. Evet, şimdi nokta olarak gözüküyor. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben bunu böyle kullanıyorum arkadaşlar. Sonra bu auto'da belki FPS düşebilir, çıkabilir, yani bir bozukluk falan olabilir arkadaşlar. Burası hep 360p olarak kalıyor arkadaşlar. Yani P dediğime bakmayın, anlaşıldı. İşte high, medium, low, very low falan var arkadaşlar. Hadi inşallah kaydeder bu videoyu. Evet arkadaşlar, o oyun önerilerime de geliyorum. Sniper 3D arkadaşlar. Bu Sniper 3D çok güzel bir oyundur arkadaşlar. Sniper, yani bir sniper oyundur. Mesela birilerini sniper'la arıyorsunuz. Sonra HS attığınızda size 40 coins daha fazla para veriyor arkadaşlar. Öyle bir oyun. Diğeri de Hambo. Hambo da silahlı bir oyun. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. İndirmenizi, oynamanızı tavsiye ederim şu iki oyunda. Mesela internet koruma şey arıyorsanız o da burada. Kaspersky Internet Security arkadaşlar. İnternetinizi çok güzel bir şekilde koruyor. Bunu Google Play Store'dan indirdiğinizde siz getirin adını. Google Play Store'dan indirdiğinizde İngilizce olarak iniyor. O Türkçe çevrilmiyor arkadaşlar. Ama bunu Google'a yazarsanız Kaspersky İndir. Kaspersky indir diye yazarsanız burada böyle şey yani 30 gün bedava deneme şeyi gelecektir arkadaşlar. O neden? Çünkü bu premium hesap istiyor. Bu Google Play'den de şuraya gidelim. Bu Google Play'den de Mobizen'i indirdikten sonra şunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Plugin Samsung versiyon 2.0. Evet, bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşıma dedim, inanmadı. Mümkün değil, çekemez falan dedi. Bu videoyu da onun için çekiyorum arkadaşlar. Bir de sizin için de çekiyorum. Buradaki yorumlara bakalım. Galaxy S3'te çalışıyor ama kasıyormuş. 720p çekeceği yeri 480p çekiyormuş. Bu uygulama Mobizen için rootsuz ve PC'siz ekran videosu çekiyor çünkü diye İbrahim Mengü arkadaşımız yorum yapmış. Bilgi Murat Kurnaz arkadaşımız da bir tane bilgi vermiş. Arkadaşlar, telefonda görülmesinin sebebi sadece yüklemeyi kaldır diyor. O yüzden yani mesela buradan giremiyorsunuz. Bir de evet, tabi telefonunuz Samsung değilse, mesela LG ise şuraya gelip plugin LG yazarsanız direkt karşınıza bu çıkar. Ben tabi kaldırmayı unutmuşum. Bir şey denedim. Tabi benim telefonum Samsung. Plugin LG versiyon 1.0 arkadaşlar. Bu sadece Android'de geçerlidir arkadaşlar. İşte dediğim gibi şu Sniper'ı mutlaka indirin. Kaydediyor mu? Evet, kaydediyor. O Sniper'ı indirin. Hambo'yu indirin. Burak Oyunda Play Store'a yeni uygulama koymuş. Yani kendi uygulamasını koymuş. Video yüklediğinde bana bildiriyor arkadaşlar. Mutlaka mutlaka bu Kaspersky Internet Security indirin. Çok güzel, çok mükemmel koruyor arkadaşlar. Mobizen'i de indirin. Ben size öneriyorum Mobizen'i. Daha sonralarda Sniper'la sonra Hambo, bir de şurada Minecraft Pocket Edition'ın videoları gelecektir arkadaşlar. Tabi çekmeye vaktim olursa Şubat gibi çekmeye başlarım. Bundan bir önceki videom bayağı bir, yani bayağı dediğim yani hiç ses falan yoktu. Ben de buradan dolayı olacağını düşündüm. Tabi sesim biraz daha az gelebilir. Telefon uzakta duruyor. Gelmeyebilir de.
Belli olmaz. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi Minecraft P, Humble Sniper, Kaspersky Internet Security'yi indirin arkadaşlar. Mutlaka mutlaka indirin arkadaşlar. 6 dakikada olmuş ve çok nefessiz kaldım arkadaşlar. Bir de ben size buradan bir şey göstereceğim. Buradan Ali Yiğit Yıldırım yazarak aratın. Buradan çıkan sonuçlarda 27 video değil de 18 video olanına tıklayın arkadaşlar. Evet, bu benim sessiz videomdu. Burada ev yapımı telefonlar ve tabletler için herhalde hoparlör oluyor büyük ihtimalle. Arkadaşlarınızla girebileceğiniz iddia var. Sonra kağıttan CD zarfı yapımı var. Yani bunların hepsini ben yaptım arkadaşlar. Şimdi 19. videomda gelecek. 20. Kısaca abone olun ya. Heh. Onu diyecektim ben. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen lütfen abone olun. Abone sayım çok az arkadaşlar. Abone olun ama yani yeter ki abone olun. Sonra hiç aldırmanıza bile gerek yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben burada bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.